Merhaba sevgili izleyenler. Evet, Türkan Çalışkan'la birlikte bugün harika bir video hazırlıyoruz size. Sıra Dağlar ismi olan kırk yama bloğu çalışacağız. Hadi hemen başlayalım.
İyi günler. Kırk yamada sıra dağlar olarak geçen patchwork çalışmamızı göstereceğiz nasıl çalıştığını. Bitmiş örnekleri önümde var. Farklı yerleşimleri de var. Şerit halinde mi çalışılıyor, başka bir şekli mi var onu göstereceğim. Sıra dağlar için iki tane kareye ihtiyacım var. İki renk çalışması yapılır bunda. Ben bu karemi yirmi bir santime yirmi bir santim olarak aldım. Çünkü dört tane yani bilo karemi üçgen çalıştıktan sonra dörde keseceğim. O nedenle beşer santim kesebilmek için bir de dikiş payı verdim. yirmi bir santimden aldım. İki farklı kumaşımı yüz, yüz yüze kapatıyorum ve bunları iğneliyorum. Köşeden köşeye, köşesi önemli değil, cetvel yardımıyla uçan kalemle veya siyah kalemle çiziyorum. Verev olarak bu çizgimin sağından ve solundan makine çekeceğim. Ama ben size çekilmiş halini de gösterebilirim. Çünkü hazırlamıştım. Sağından ve solundan hazırladığım şeyi, kareleri diktim. Bir makine ayağı ve kalan dikişten köşeye kadar kalan mesafe yirmi santim. Şimdi köşeden köşeye birleştirdiğimiz çizgiden kumaşımı kesiyorum. Karem üçgen haline geldi. Bakalım bize ne sürpriz yapacak, görelim. İki renkten oluşmuş, iki üçgenden oluşmuş iki tane kare elde ettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları kendime doğru çevireceğim ve pembe veya desenli hangisini istiyorsanız size doğru bir büyük bir üçgen halinde olacak. Tabi paylar ütülenecek. Daha sonra ütülendikten sonra yüz yüze kapatacağım ve çizeceğim. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Ütülenmiş halini gösterelim.
Gördüğünüz gibi paylarını ütüledim. Yüz yüze kapattım. Ama aynı yön olarak kapatıyorum. Ve bu e, bloğumun üstünü eşit şekilde dörde böleceğim. Tabii çizgi üçgen dikişlerim birbiri üzerine gelecek. Ve parçalarımı iğneliyorum. Daha sonra benim bloğum yirmi santim kaldı makine dikişinden sonra beşer santim olarak böldüm. üç tane çizgim oluştu, dört tane bloğum oluştu. Ve ben bunları çizdim, hazır ettim. Gördüğünüz gibi. Çizdiğim çizgilerden kumaşlarımı ikisini birlikte kesiyorum. Ayırmıyorum. Çünkü modelim farklı oluşmasın diye ve daha kolay olsun diye. Elimde dört tane şerit oluşacak ve kestim. İğnelerimi çıkarıyorum. Niye iğneledim? Kaymasın diye iğneledim. İğnelerimi çıkarıyorum. Şimdi teker teker açacağım. İlk önce ortadakini yanına, daha sonra onun üstündeki öbür yana ve büyük üçgen haline getireceğim. Ama dikmeyeceğim. Çünkü şeritlerimi almam gerekiyor yerlerinden. Gördüğünüz gibi sekiz tane ince şerit oluştu ve birbiriyle yer değiştireceğim. Ortadan başlıyorum. Daha sonra onun yanındakiler, daha sonra üçüncü sıradaki ve en son dördüncü şeritlerimi yer değiştirdim. Gördüğünüz gibi önceden hazırladığım blok haline geldi ve bunları bir makineye birleştireceğim. Önce ortadan başlayalım. Tabii masanızın üzerinden kaldırmayın ki bloklar karışmasın. Bir makineye dikeceksiniz.
Açıyorum. Tabi dikerken de buradaki üçgenlerin birbirine geldiğine dikkat edin. Tekrar sağ tarafındaki şeriti alıyorum. Birleştirmeye devam ediyorum. Tekrar açıp kontrol ediyorum. Çünkü farklı birleştirme yapabilirim. Yapmamak için kontrol ederek şeritlerimi alıyorum. Tekrar bir makineye ve en sondaki küçük şeritimi de birleştiriyorum. Bir taraf bitmiş oluyor. Bloğumun bir yarısı bitti ve öbür tarafı kapatmaya başlıyorum. Makine dikişlerinizi tek bir yönden yapın ki model de bükülme ve yamulma olmasın. Esneme olmasın. Bu çalışmayı nerede kullanabilirsiniz? Onları da söyleyelim. Büyük örtülerde kullanabilirsiniz. Benim masamda portföy çanta var. Öyle kullanabilirsiniz. Bebek örtüleri yapabilirsiniz. Ben bu tür çalışmalarda kullandım. Kenar bordürü olarak da çalışabilirsiniz örtünüzün kenarında. Gördüğünüz gibi az kaldı. İki parçam kaldı birleşecek. Onları da birleştirelim.
Ve son parçam. Gördüğünüz gibi sıra dağlar bitti. Ütülerken neye dikkat edeceksiniz? Önce de söylemiştim. Burada bir ütülemesini gösterelim. Arka bölümü kapat, size bakacak şekilde çeviriyorsunuz ve kumaşınızın paylarını tek yöne yatırıyorsunuz. Hatta bu iki bloktan oluştuğu için biri bir tarafa, yarısı bir tarafa, yarısı bir tarafa olarak yatırırsanız paylarınız güzel olur. Şimdi örtü, ütüleme örtümü alayım. Bu çalışma böyle birleştirilebilir. Bu çalışma böyle birleştirerek kenar bordürü yapılabilir. Bu çalışma böyle birleştirilebilir. Çok amaçlı bir çalışmadır. Gördüğünüz gibi burada bir ters hali var. Bir de bu çanta hali var. Hepinize kolay gelsin.
Kırk yamanın en güzel avantajlarından bir tanesi de yap, hangi modeli yaparsanız yapın farklı yönlere çevirip birleştirdiğinizde farklı modeller çıkıyor ortaya. Evet, Türkan hocamın ellerine sağlık. Sıra dağları yaptık bugün de.